Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Minecraft ama hazineleri bulacağız. Evet. Bakalım nerelerde hazine saklıyorsunuz oyuncular? Gariban. Evet arkadaşlar, aslında gariban ismine göre mi? Bakalım. Gariban. Kır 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 kır. Oh be, kırdım. Aa. Oo. Hani gariban? Garibandı ya. Bakın arkadaşlar. Şu elması çaldık. Üç tane altın çaldık. Şar. Şöyle şuradan borcumu öderim. Heh, zaten bankaya bu kadar borcum vardı. <laughs> Garibancım, senden Allah razı olsun. Evet arkadaşlar. Hmm, garibanın da gizli sırrını bulduk. Evet. Gördüğünüz gibi gariban da gariban da arkadaşlar zenginmiş aslında. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip durun bir arkadaşlar, şeyi geçelim yaratıcıya. Ama arkadaşlar benim yaratıcımda alamıyorsunuz bir şeyler. Şimdi size hayatta kalmaya geçelim. Arkadaşlar şimdi gideceğim ve borcumu ödeyeceğim. Gariban, teşekkür ederim. Ama arkadaşlar gariban sakın yorumları ım, ım yazmayın. Gariban okursa ben naneyi yerim. Neyse arkadaşlar. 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 Diğer videomuzda Ahmet Dede'nin evini yapacağız. Bakalım. Şu bankaya borcumuzu ödeyelim ilk önce.
Alın. Alın şunları. Sen nereden buldun bunları Stevie? Evimde biriktiriyorum. altmış dört zümrüt. Al. Hadi bay bay. Ben giderim. Evet arkadaşlar, videomuz oraya kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, şu merdivenleri de şöyle şöyle koyalım işte. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bay bay. Hoşça kalın. Stevie ailesi.